Arkadaşlar merhaba. Evet, gördüğünüz gibi kıpkırmızı bir ekran var önümde. Borsa şu an gerçekten kan ağlıyor. Hemen halka arzlara geçiyorum. Pahol sabah tavan açar gibi yaptı. Arkasından eksilere düştü. Şu an 1.91, 1.90 fiyatlarında. Evet, görüyorsunuz alıcılarla satıcılar kapışıyor. Ama günün sonunda tahminim yine tavana kilitleyeceğini düşünüyorum. Yani bunlar yatırım tavsiyesi değil, tamamen benim düşüncelerim. Alıcı kurumlara baktığımızda İş Bankası, Vakıf ve Ziraat alıcı konumundayken Burs Yatırım, Global ve Ahlatçı Yatırım satıcı konumunda. Vakfa hissesi şu an eksi 1.27 seviyelerinde. Fiyatı 18.59, 18.60 civarında seyrediyor. Alıcı konumunda olan İş Yatırım, Midas ve Yapı Kredi iken satıcı konumunda Gedik Yatırım, Deniz ve Şeker Yatırım bulunmakta. Şimdi bu hisselerde şöyle bir durum var. Sabah hepsini bir eksi yaptılar. Vakfa eksi 10'u gördü. Pahol eksi 4'leri gördü. Eksi 5'leri gördü. Şu an artı 6 seviyelerinde. Vakfa'da eksi 10 seviyelerinden neredeyse artıya geçmek durumunda. Görüyoruz ki milyonlarca bekleyen lotun hiçbir önemi yok. O lotları koyan kişiler aynı anda kaldırabiliyorlar. Yani benim Pahol'ün tavan seyirlerinin devam edeceğini düşünmem lotlardan dolayı değil, farklı konulardan dolayı da. Vakfa'nın da tavan bolacağını düşünmem yine lotlardan dolayı değil, farklı konulardan da. Ama Vakfa'nın lotlarında çok azalma vardı. Bu da bariz bir şekilde tavanı bolacağını gösteriyordu. Bunların dışında genel bir endeks yorumu yapmak gerekirse endeks şu an eksi 0.17'lerde ama yan tahtalar özellikle gördüğünüz gibi ana tahtalar da dahil çok büyük zararla. Ben borsanın yıl sonu ve sonrasında çok güzel atak yapacağını düşünen taraftayım. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunların son düşüşler olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki aydan itibaren veya Ocak ayından itibaren borsamıza, yani ben demiyorum ki rally gelecek ama borsamızda güzel bir alım geleceğini düşünüyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.